Hepinize merhabalar dostlarım, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. E, Video dışında gidip sonunda size söylediğim varekleri aldım. Bunlarla, bunları yemek niyetine kullanacağım bu arada. Birazcık da demir buldum ve artık bir demir kazmada yapabileceğim. Şuradan hemen üstünde var mıydı? Varmış çubuk. O yüzden buradan kendimize bir tane de demir kazma yapalım. Onu da buraya attık. Vareklerin bir bisteğini buraya atacağım. Sizler piştikten sonra bisteğini de E, pişireceğim. Heh, pişireceğim. Doğru. E, bayağı burayı da küçükten böyle elimden geldiğince genişletmeyi deniyorum. Çok zaten burayı kullanmayı istemiyordum ama olabildiğince burayı kullanıyorum. Buraya bakacağız artık zamanla. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Bu arada video dışında tabi bunlarla da durmadık. Kendimize koyunlarımızdan da bir tanesini ben çiftleştirdim. Hatta çiftleştirebiliyorsak bir daha çiftleştirelim. Bakalım size bir daha çiftleşiyor musunuz? Bir tane çiftleştirdim. Yavrumuz var şu an. Bakalım yiyor musun? Yiyorsun. Yiyorsun. Tamam. Üçüncü. Yok, dördüncü e, koyunumuzdu bu. Tamam. Şuradan seni de aldık. Varekleri de attık. Varekler hızlı pişiriyor ama çok az açlık dolduruyor bu arada. Haberiniz de olsun. Hatta benim şuradan bir tane daha da demirim varmış. Tamam. Demir sıkıntımız çok yok. Şurada bir tane at var da bu her bölümde burada ya. Buraya sıkışmış. Onu bir gün kurtarabiliriz. Mesela hemen ee, bir tane oldu. İkincisi de olsun da çok az açlık dolduruyor varekler. Bakın mesela yarım kalp, yarım yemek anca dolduruyorlar. E, yarım yemekte çok da büyük bir işe yaramıyor. Anlatabiliyorsam umarım. E, ben buradan inmeye başlayacağım ya. Artık bir madene inişimizi yapalım yani. Çünkü ciddi anlamda madene inmeden hiçbir şey yapılmaz. Ama böyle yuvarlak çize çize ineceğim. Hem bu sayede çok da uzaklaşmayacağım. Adanın da içinden geçmemiş olacağım. Şuraya mesela meşalemizi atabiliriz. Ondan sonrasında buradan devam edelim. Dönelim bir daha. Böyle hızlı hızlı inmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar hızlı inebiliriz. Ya böyle güzel bir maden bulabileceğimi hiç düşünmüyorum ama bulabilirsek güzel olur. Bunu da buraya attık. Buradan birazcık daha da gittik. Mesela gereksiz. Ee, ondan sonrasında tamam, birazcık daha devam edelim. Kömür. Bir sürü var. Bir sürü var. Ciddi anlamda bende bir sürü var. Yukarıda zaten hala da bir sürü kömür var. Bu arada varekleri bulmak için bir tane ee, neydi onun adı ya? Kayık yaptım. Kayıkla beraber gidip varekleri topladım. Çünkü yüzerek daha tehlikeli oluyordu. Kayık olunca iki saniyede halledilebilir bir iş oluyordu. O yüzden de kayık yapmak daha mantıklı geldi bana. Kayık yaptım. Hızlı.
Bu kırk altıncı seviyedeyiz daha. Yani maden bulabilirsek tabii demir bulabiliriz de. Maden hiç olduğunu sanmıyorum şu an. Benim adanın altına geçmiş miyizdir? Adanın altına geçmişizdir ya. Adayı bayağı şey yaptık. Yani olabildiğince çapraz falan çizerek gitmeye çalışıyorum da. Net bir şeklim yok, rastgele. Canım istediği zaman dönüyorum. Nerelere geldik? Buradan yukarısı çıkması çok zor olacak. Hadi ya, bir maden ver artık da. Rahatımıza bakalım değil mi? Hiç olmadı bir demir falan da verebilirsin yani. Bakalım bir yine ışıklandıralım. Işık. Heh. Bir demir ver derken oyun da bizi dinledi. Bize bir demir verdi. Altında hiçbir şey yok. Tamam. Demirlerimizi toplayalım. Bayağı bir demir verdi hatta. altı yedi tane falan demir verdi. Bu güzel. Bu benim için bayağı iyi. Hatta şöyle şöyle yaptık. Şuradan devam edelim. Al. Tamam, yeniden demire ihtiyacım olduğunu hiç düşünmüyorum ama yine de ne olur ne olmaz. Şunu da şöyle taktık. Tamam. Ya bu bölüm maden bölümü olmasını istiyorum ama maden indimi de sizlere göstermek istiyorum. Zaten hardcore'da olduğu için hile de yapılmıyor. Bunu gösterdim size. Derken bize bir tane daha demir verdi oyun. Ben şuraya da kazayım da. Şu tarafa. Bakalım, yok çok bir şey yokmuş o kadar da. Seni attım buraya. Ya demir kazmayla kazıyorum full de. Taş kazma da var yani yanımda yedek. Uuu, bayağı demir oldu. Tamam, demir. Güzel. Artık bir demir set çekeriz. Hardcore'da çünkü demir set çok önemli. Direkt ölebiliyoruz. Güçlenmek gerçekten çok önemli. Kaç tane? yirmi tane demir. Bayağı iyi. Yukarıda iki tane pişmiş, bir tane de pişmemiş. Yani üç tane. yirmi üç tane falan şu an bende demir var. Derken oyun bize istediğimiz mağarayı verdi ama bizi çok kötü bu duruma düşürdü. Hayır hayır hayır, ölemem ölemem ölemem, hayır. Yukarı çıkmak en mantıklısı. Hayır. Vurabiliyorlar mı? Vuramıyorlar. Tamam. Oo, bir şey diyeyim mi? İnanılmaz ucuz kurtulduk he. Şu tarafları hiç olmadı ışıklandırayım da. Sen varken buraya doğru geçemiyorlar. Tamam. Vallahi var ya oyun. Bize istediğimizi verdin de bizi de az kalsın öldürüyordun yani.
Uf, tedirgin oldum ya. Öl-, ölseydim var ya çok kötü olurdu ya. Bu seriye daha yeni başladım. Dördüncü bölümü falan galiba bu. Ölmek istemiyorum. İşte madenler bu yüzden birazcık madene inmekte tereddüt ettim. Tereddüt ettim. Çünkü ölme ihtimaliniz çok yüksekte. Çok garip bir maden ya. Hop. Şurayı kapatalım. Ee, hı. Derken burada bir tane daha demir bulduk. Şu, heh. Demir sıkıntımız kalmadı net de. Şu an demir setim olmadığı için biraz ürkerek olabildiğince şey yapıyorum. Güzel bir yere koyabilirsem tamam. Kapattık. Tamam artık. Şurayı da hatta ben bir tane koyayım. Aa, arkada da demir varmış, tamam. Sen gelebilir misin? O demiri kaybettik. Bir demirimizi kaybettik beyler. Seni de buraya koyduk. Tamam. Beni rahat bırak artık. Buradakileri de alalım. Hafiften bu madeni terk edelim. Sonra güçlenip geri geliriz bu madene. Maden artık indiğimiz yer belli zaten. Şuraya gene de ben bir daha ışıklandırayım da. Ölmemek amaçlı hani. Şu an hiçbir şekilde yemeğim yok bu arada. O yüzden e, biraz erken çıksak iyi olur çünkü canımız daha az. Hayır. Sakin sakin. Abi sakin olun ya. Korkutuyorsunuz beni. Ha, tamam tamam. Maden bayağı büyükmüş. Onu öğrenmemiz güzel oldu da ben nereden aşağı düşmüştüm? Buradan mı? Yo. Buradan düşmüşüz. O zaman ben burayı belli edeyim şöyle. Burası değil, tam burası, tamam. Tam altım şu an. Tamam. Geldik. Buradan biliyoruz. Buradan aşağı kazarsak oraya geleceğiz derken. Tamam. Ben burayı kapatayım da kendi aklımı şaşırtmayayım. Buradan aşağı ineceğiz. Tamam. Yukarı çıkıp kendimize bir tane demir set yaparsak bu çok güzel olur. Güzel büyük bir maden bulduk. Ben küçük bir maden diye beklerken bayağı büyük bir madene denk geldiğimizi fark ettim. Bu güzel oldu. Bu bayağı iyi oldu benim için. Hatta bir yukarı çıkana kadar açlıktan da öleceğiz. O da var da. Neyse. Ben artık yapabilecek hiçbir şeyim yok. Tamam. Bayağı dönmüşüm. Eh. Gökyüzüne geldik derken etraf şu an full canavardır değil mi? Hayır hayır ölemem ölemem ölemem. Galiba öldüm. Galiba. Bekle. Etrafımı kapatabilirsem hop. Oğlum vurmayın lan. Bayağı canım yaz ya. Canım az olmasa kurtulurdum da. Galiba öleceğim. Ölmeyi her ne kadar az istesem de.
Kurtuldum. Uf, abi bu bölüm çok ölmeye yaklaştım ya. O kadar çok ölmeye yaklaştım ki. Açlık çok sıkıntı çıkartmazsa ben bugün burada dururum. Ama dışarıda çıkmam gerekiyor. Ne yapacağım şu an ben de bilmiyorum. Canım az. Sabah olana kadar mecburen burada bekleyeceğiz ya. Başka seçenek kalmadı. Üstümde savaşabileceğim hiçbir şey yok. Kalkan falan da olmaz. Zaten çok sabah olmasına o kadar geç yoktur diye düşünüyorum. Bir saniye ya şey. otuz yedi demir bulmuşuz. İki kömür, kömür zaten var. O kadar değerli eşyalar da bulamamışız ya. Kömür sadece burada işime yarar. Ölmeye bu kadar yaklaşmış olamam ya. Ya ölümün ucundan o kadar çok döndüm ki. Ben de bilmiyorum ya. Neyse uzatmayalım. Evet dostlar, buraya kaldık yani yapabileceğim bir şey yok. Artık bir sonraki bölüme buradan çıkarım yani. Sabaha kadar ben bekleyeceğim, siz beklemeyin. Zaten video bitti. Bugünkü videom bu kadar da. Videomu beğendiyseniz like atıp olursanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz, bay bay.